Ne kadar kalacaksın?
Bir iki gün pasaport işlerim var. Bir de benim burada evler var. Onların kira kontratları falan yenilenecek.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Ah durun, size minik bir şeyler getirdim. Onları vereyim.
Ne zahmet etti.
Ne zahmeti, yarım elma gönül alma.
Ah canım.
Atıyor.
Nasıl ya?
Ay, bildiğin mide ameliyatı olmuş. Her tarafını da gerdirmiş yüzünü müzünü. Nasıl yüz yogası neymiş ya? Öyle dilini dışarı çıkarıp içeri sokmakla yüz mü gençleşirmiş?
Öyle mi diyorsun?
Kesin bak gör, ben çıkaracağım yalanını ortaya.
Ama Filiz boş ver ya.
Ya sen dur ya. Allah Allah, biliyorum ben bir kere. Ameliyat olanların kulağının arkasında iz oluyor.
Nereden göreceksin kadının kulağının arkasına?
Yapacağım diyorum. Sen bana güvensene, beni biliyorsun ya. Bırak.
Allah Allah. Yani bize ne bize.
Dur ah.
Evet. <laughs> Canım.
Ay. Ah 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 ah. Ay çok teşekkür ederiz ya. Vallahi. Ah ah ah. Bayıldım.
Ben de.
Değil mi abla? Vallahi hep ihtiyaç. Vallahi.
Tabii tabii.
Ah ah ah. Çok hoş, evet.
Ay güle güle kullanın. <laughs>
Ya Zuhal'cığım bir saçını bir toplasana ya.
Efendim?
Ya şöyle bir topla saçını, bir yüzün gözün açılsın. Bak o kadar yoga yapmışsın, yüzün gençleşmiş, bir görünsün şöyle.
Yok, ben saçımı hiç toplamam.
Ha.
Kızlar ben yerleşeyim, biraz dinleneyim. Nasıl olsa görüşürüz.
Tabii canım tabii. Keyfine baksan.
Tabii canım. Ha. Gördün mü bak. Kabul etmedi. Toplamam ben saçımı diyor, niye? Çıkacak ortaya.
Aman boş ver ya, uğraşmayalım.
Ya sen karışma, ben yapacağım diyorum. Göreceğim ve sana ispat edeceğim ben bunu. Neyse hadi. Ay ben gidiyorum ya. Ben bahar şenliğine gidiyorum. Kalkayım artık.
Ha kararlısın, gideceksin yani.
No, tabii canım. Ay bir de Tarık Akan gibi biri çıkarmış şöyle boylu poslu, dalyan gibi yeşil gözlü.
Ah canım rahmetli. Tarık Akan ya.
Ya ne diyorsun? Her zaman Tarık Akan. Büyük karizma.
Değil mi?
Vallahi. Haydi bakalım.
Sen gene de çok heveslenme bak söyleyeyim.
Ay aman ne hevesi ayol. Merak etmiyor da değilim yani. Bu saatten sonra aşık olacak halim yok herhalde.
Aman tabii canım.
Neyse hadi gidiyorum ben.
Bana bak, dönüşte hemen uğra bana, merak ederim.
Tamam.
Tamam mı?
Sen de şu Zuhal'i konuştur. <laughs> Hadi.
Filiz Hanım çıkıyorsunuz galiba. Taksi çağırayım mı?
Ay evet evet çağır Ömer.
Ya nereye gideceksiniz? Taksici soruyor da.
Ay haftalık programımı da söyleyeyim mi taksiciye merak ediyorsa? Ay bir de bu çıktı başımıza. Taksici gideceğin yeri beğenecek, beğenmesi de yetmiyor. Canı da isteyecek. Allah'ım sabır ver.
Doğru diyorsunuz. Nereye diyeyim?
Japon bahçesi varmış. Oraya gidiyorum bahar şenliğine.
Tamamdır, hemen çağırıyorum.
Hadi.
Alo.
Ali abi. Filiz Hanım şimdi çıkıyor. Japon bahçeleri varmış, oraya gidecekmiş.
Tamam koçum. Sen haber vermeye devam et bana.
Tamamdır abi.
Baba, Filiz Hanım şölene gitmek için yola çıkmış.
Her şey hazır mı?
Tam tekmil hazır baba.
Ah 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 şunun güzelliğine bak. Cennet gibi burası. Aa, el sallıyor bana. Bu muymuş adam? Ay hiç de tanımıyorum. Tövbeler estağfurullah ya. Bir de Tarık Akan dedik adama, tövbe tövbe.
Aa, ne o? Bizim albay değil mi bu? Allah'ım ne işi var bunun burada? Ay şansıma tüküreyim ya.
Filiz Hanım. Filiz Hanım.
Vallahi, vallahi gördü beni.
Filiz Hanım.
Benim fark ettiğimi anlamasa bari.
Bekleyin.
Kaç Filiz kaç.
Ne oluyor lan burada?
Baba kaçıyor. Yakalayalım mı?
Ha yakala bir de kündeye getir. Oğlum sen beni delirteceksin.
Affedersin baba.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Al şunu.
Allah Allah ya. Kadın koşa koşa gitti. E kaçacaksan niye geldin?
Vallahi ben de anlamadım baba.
Senin bu istihbarat aldığın çocuğun adı neydi?
Ömer.
Ömer'e bahar dalını ver. Filiz Hanım'ın kapısına bıraksın. Bir de not yaz. Hani kaçtığınızda buluşamadık falan deme sakın ha. Güzel bir şey yaz.
Anlaşıldı baba. Bugün görüşemedik. Yine beklerim. Yazayım mı?
Hı. Bu güzel. Bugün görüşemedik. Gene beklerim. Hı. Bu yok yok. Bu parkın sahibi gibi oldu ya. Şöyle yaz. Bugün görüşemedik. Bir dahaki sefere farklı bir yerde tekrar görüşmek üzere.
Çok güzel oldu baba.
Sen tam bunu yaz böyle gör.
Emredersin baba.